Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle girdiğiniz bir sayıyı tek mi çift mi olduğunu ayırt etmemizi sağlayacak bir program üstünde çalışacağız. Eclipse IDE'sini kullanarak Java üstünden yazdığımız bu programda en başta dosya ismi, klasör ismi ve class, yani sınıf ismini belirtiyoruz. Ardından ilk yazdıracağımız şeyi seçiyoruz. System out println. Lütfen bir sayı giriniz. Ardından sayıyı tanımlıyoruz. Sayının integer olmasını. Ardından sayı tek mi, çift mi yoksa sıfır mı ayırt etmemizi sağlayacak bu kodu yazıyoruz. Yüzde bir sayı ikiye böldüğümüzde sıfır ediyorsa sayı çifttir. Ama bir koşul, sayının sıfıra eşit olmaması koşulu şeklinde ekleme yapıyoruz. Ardından eğer bu sağlanıyorsa sayınız çifttir. Ardından bu sağlanıyorsa ama sayı sıfırsa sayınız sıfırdır. Ve son olarak bu sağlanmıyorsa, yani else durumunda da sayınız tektir şeklinde yazdırmasını programa söyledik. Bakalım çalışacak mı? Lütfen bir sayı giriniz dedi. 5 girelim. Sayınız tektir diyor. Yine aynı şekilde bu sefer de çift bir sayı deneyelim. 8 girelim. Sayınız çifttir dedi. Bu durumda da çalışıyor. Peki bu üçüncü durumda acaba 0 girersek yine 0'ı algılayabilecek mi diye deniyorum. Sayınız sıfırdır dedi. Gördüğünüz üzere yazdığımız kod çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.